Babam varken nasıl hareket ediyorduysak bundan sonra da öyle hareket edeceğiz.
Vallahi herkesin içinde konuşmayayım diyorum da. Benim de sabrımın bir sınırı var yani.
Abi ne olursun.
Kepaze.
Yaşar bir anlatsana.
Abi beni bir dinle ne olur.
Sen Büşra'yı nasıl kovarsın ya bu evden? Bir tane salağın lafına bakarak ne yapıyorsun sen?
Senin kardeşin onunla buluşup öpüşüyormuş.
Bana bak. Bura hala Emin Saruhan'ın evi ha.
Lan Emin Saruhanlı'nın eviyse sen ne böyle racon keser gibi konuşuyorsun benimle? Kabadayı mısın lan sen?
Yani bu evde herkes senin ne haltlar karıştırdığını biliyor ama kimse söylemiyor.
Beni böyle görmesinler. Elimi bile öptürmedikten sonra ben baba olsam ne olur, dede olsam ne olur?